Evet arkadaşlar, merhabalar. Bu dersimizde de aminoglikozit antibiyotikleri göreceğiz. Buraya girmeden önce şöyle bir genel tekrar yapacak olur isek, bakterinin hücre duvar sentezini inhibe edenler penisilinler, sefalosporinler, imipenem, meropenem, aztreonam ve vankomisin bulunmakta. Bakterinin protein sentezini inhibe edenler arasında aminoglikozitler, kloramfenikol, makrolidler, tetrasiklinler, streptogramisin ve linezolid denilen antibiyotiklerimiz bulunmakta. Bakterideki nükleik asit sentezini inhibe edenler arasında da fluorokinolonlar ve rifampin bulunmakta. Bakterideki e, bazı intermediyer e, mekanizmayı bozanlar, yani mesela folik asit sentezini inhibe edenler arasında da sülfonamidler, trimetoprim ve primetamin denilen antibiyotiklerimiz bulunmakta. Şimdi aminoglikozit ilaçlara bakacak olur isek, bunlar orijinal olarak çeşitli Streptomyces türlerinden elde edilen ve benzer kimyasal yapılara sahip, benzer antimikrobiyal etkileri görünen, farmakolojik ve toksikolojik karakterleri aynı olan bir bakterisidal antibiyotik grubudur. Peki neler var bunlar arasında? Amikasin bulunmakta, gentamisin, streptomisin, spektinomisin, neomisin, paramomisin, kanamisin, sisomisin, dibekasin, netilmisin, topramisin, viamisin ve isepamisin ve arbekasin denilen bu aminoglikozitler grubumuz bulunmakta. Peki bunların diğer antibiyotiklerden ayıran en önemli özelliklerine bakacak olur isek, gram negatif aerobik basiller üzerine etkilidir. Gram negatif anaerob bakteriler üzerine etkinlikleri yoktur veya çok azdır. E, hızlı bakterisit etki yaparlar. Her ne kadar bunlar bakteriyostatik olsa da şöyle söyleyeyim, e, protein sentezini inhibe eden diğer tüm antibiyotikler bakteriyostatik olmalarına rağmen bunlar bakterisit etkilidir. Nedeni tam olarak açıklanmamasına rağmen bunlar e, ribozomun otuz S alt birimine irreversibil olarak bağlandığından dolayı ve yanlış okunduğundan dolayı bakterisit etkinliği olabilir diye görüşler bulunmakta.
Yine bunlar post antibiyotik etkileri belirgindir ve oldukça da uzun sürmektedir. <clears throat> Bu yüzden de günde bir doz yeterli olmaktadır. Nispeten ucuz ilaçlardır. Peki ne gibi sakıncaları bulunmakta? Bu ilaçların terapötik indeksleri oldukça dar olduğu için plazmadaki ilaç düzeyleri izlemek gerekebilir. Sistemik etki için ağızdan kullanılmazlar. Nefrotoksik ve ototoksik etki potansiyelleri vardır. Bakteride nispeten çabuk rezistans gelişmesine neden olabilirler. Etki mekanizmasına bakacak olur isek bunlar hem otuz S hem de elli S alt birimine geri dönüşümsüz olarak bağlanarak kodonda değişikliğe yol açarlar ve M-messenger M R A'nın uygun bağlanmasını önlerler. Böylece M-messenger R N A taşıdığı mesajı yanlış okumasına neden olurlar ve sonuçta da protein sentezi inhibe olur. Streptomisin sadece otuz S alt birimine bağlanır ribozomların. <coughs> Protein sentezini inhibe etmelerine rağmen hızlı ve güçlü bir bakterisit etki yaparlar. Dediğim gibi nedeni tam olarak belli değil. Bunu bir önceki slaytta açıklamıştım. Burada da görsel olarak otuz ve elli S alt birimini görmekteyiz. Peki bu aminoglikozitlerin farmakokinetik özelliklerine bakacak olur isek en az lipofilik olan ilaçlardır. Bu yüzden de oral yollu alınmazlar. Sadece parenteral olarak kullanılırlar. Fakat neomisin fazla toksik olduğundan dolayı sadece kolon cerrahisine lokal olarak uygulanırlar. Kan beyin bariyerini geçemezler. Menenjitte intratekal verilmeleri gerekir. Bakterilerde oksijene bağımlı aktif transportla girerler. Bu yüzden de anaerobik bakterilere karşı etkisizdirler ya da çok az etkinlikleri bulunmaktadır. Terapötik indeksleri dar dedik. Adenilasyon ve fosforilasyonla inaktive edilirler. Çoğunlukla böbreklerden atılır. Streptomisin hariç safraya geçmezler. İç kulak, peri ve endolenfinde ve böbrek korteksinde birikme potansiyelleri yüksektir.
Dar spektrumlu antibiyotikler olup sadece gram negatif aerob basiller ve karşı etkinlikleri vardır. Spektrumlarına giren bakteriler ise Escherichia coli, Klebsiella, Proteus, Proteus, Shigella, Salmonella, Pseudomonas aeruginosa, Yersinia tularensis ve Yersinia pestis bulunmaktadır. Penisilinlerle sinerjistik etkide bulunurlar. Burada da deminki anlattıklarımızın bir özeti arkadaşlar. Kullandıkları kombinasyonlara bakacak olur isek nötropenik hastalarda ateş için ve pseudomonal endokarditte <clears throat> karbenisilin ve topramisin kombine şeklinde kullanılırlar. İnfektif endokarditte penisilin G ile birlikte gentamisin, batın içi infeksiyonlarda antiaerobik ilaçlar dediğimiz ampisilin ve klindamisin ile birlikte aminoglikozitler, kolorektal cerrahi önlemek için eritromisin ve neomisin, Brusella ve vebada ise streptomisin ve tetrasiklin kombinasyonları kullanılırlar. Post antibiyotik etki ve direnç gelişimine bakacak olur isek post antibiyotik etkileri uzundur. Bu yüzden günde tek doz yeterli olmaktadır. Direnç gelişimine bakacak olur isek mikroorganizma fosforillefe, fosforillemek, adenillemek ve asetillemek suretiyle aminoglikozitleri inaktive eden transferazlar üretebilirler. Aminoglikozidin hücre içine girişi bozulabilir. otuz S alt ünitesindeki reseptör protein değişebilir. Afinitesi azalabilir veyahut da silinebilmektedir. Bu grupta en az direnç gelişen aminoglikozit ise amikasindir. Enlerine bakacak olur isek gentamisin antibakteriyel gücü en fazla olan aminoglikozittir. Ototoksik etkisi en az olan aminoglikozit ise netilmisindir. Pseudomonas aeruginosa'ya karşı en etkili aminoglikozit topramisin. En geniş spektrumlu aminoglikozit amikasin. Sadece gonoreye etkili olan Aminoglikozit grubu ise spektinomisin, Entamoeba histolytica ve Taenia saginatalara karşı, tenyalara karşı etkili olan paromomisin bulunmaktadır. Streptomisine bakacak olur isek ilk bulunan aminoglikozittir. Veba ve tularemide ilk tercih edilen ilaçtır. Bunlar tek başlarına veya bir tetrasiklinle kombine edilerek veba ve tularemide kullanılırlar. Brusella'da ise tetrasiklinler ile kombine şeklinde kullanılırlar. Antipseudomonal etkinliği en az olan aminoglikozittir streptomisin. <clears throat> Neomisine bakacak olursak ototoksik, neomisin ototoksik, nefrotoksik ve nöromüsküler blokaj yapıcı etkisi en güçlü olan aminoglikozittir. Bu yüzden de sadece oral, lokal olarak kolorektal cerrahi profilaksisinde, hepatik ensefalopatide, bağırsak florasını inhibe etmede ve safra asitlerini bağlayıp kolesterol absorpsiyonu engellediğinden hiperlipidemide kullanılırlar. Yan etkilerine bakacak olur isek nefrotoksite başlıca gelmekte. Böbrek korteksi ve proksimal tübülüslerde birikerek lizozomları bozar ve akut tübüler nekroza benzer tablo oluştururlar. Ve reversibildir bu. İdrarda N-asetil beta glukozamidaz enziminin varlığı nefrotoksik etkinin habercisidir. Neomisin, kanamisin ve gentamisin en fazla, streptomisin en az nefrotoksik etkisi olan aminoglikozitlerdir. Bazen ototoksite irreversibildir. İç kulağın peri ve endotel, endolenfinde birikerek ototoksik etki oluştururlar. Ya yüksek frekanslı seslerde işitme kaybı ya da vertigo, Meniere benzeri tablo gibi vestibüler hasar şeklinde görülebilmektedir. Amikasin, kanamisin, neomisin ve paromomisin işitme fonksiyonunu bozarlar. Streptomisin, netilmisin ve gentamisin ise denge, denge fonksiyonunu bozarlar. Topramisin ise hem işitme hem de denge fonksiyonunu bozarlar. <coughs> Nörotoksiteye bakacak olursak yüksek dozda çizgili kaslarda kürar benzeri nöromüsküler blokaj yapıcı etkileri vardır. Bu etkileri kalsiyum kanal blokajına bağlıdır. İntravenöz kalsiyum verildiğinde bu etki düzelebilir. Motor sinir ucundaki asetilkolin salıverilmesini azaltmaları ve kavşak sonrası membranlarda asetilkolin duyarlılığını düşürmeleri nedeniyle bu durumda neostigmin ve benzeri antikolinesteraz ilaçlar uygulanabilir. En güçlü nöromüsküler blokaj yapma sırasına göre sıralayacak olur isek neomisin ilk başta gelmekte. Daha sonra streptomisin, kanamisin, amikasin, gentamisin ve topramisin olarak devam etmektedir. Ağız ve ekstra, ekstra, e, ekstremitelerde parestezi özellikle de streptomisin yapmakta. Yine streptomisin optik sinirde fonksiyon bozukluğu yapabilmektedir. Diğer yan etkilerine bakacak olur isek, aminoglikozitler özellikle streptomisin sistemik olarak veya cilde lokal uygulandıklarında cilt döküntüleri, ateş ve eozinofilik alerjiler, alerjik belirtilere neden olabilirler. Kemik iliği depresyonu yapabilirler. Hemofilik anemi, faktör beşin antagonize edilmesine bağlı olarak kanama ve miyokardit gibi seyrek görülen yan tesirler yapabilirler. Ağızdan uygulandıklarında diyare en sık görülen yan tesirdir. Teşekkür ederim.